Şimdi işletmemizin ilk siparişi olan Hiranur ve Yıldız'ın siparişini hazırlıyoruz. Al bakalım Buse kaşığımızı. Birinci kaşığımızı koyuyoruz. Biri Hiranur adına, biri de Yıldız adına koyuyoruz. Koy bakalım. Arkadaşlar bir tane solmuş boncuk vardı. Onu Rhode Lip Gloss boncuğuyla değiştiriyorum. Şimdi saymaya başlıyorum. 3 adet kalemlik çıktı. 2 Milka, bir tane de kapibara koyuyoruz. 2 tane altın boncuk yani Hacı Yatmaz çıkıyor. Bir tane Hello Kitty koyuyorum. Bir tane de Kromili Hacı Yatmaz koyuyorum. 2 tane lip balm lip gloss çıkmış. Şimdi buradan bir tane pembe renk seçiyorum ve onunla uyumlu olacak şekilde lip balm'ı da pembe seçeceğim. 2 adet makyaj fırçası çıkmış. Hemen onları ekleyelim. Bir büyük bir küçük olmak üzere 2 tane makyaj fırçası ekleyelim. Bir Rhode Lip Gloss. Hemen onun da rengini güzel bir pembe rengi seçiyorum. Bir tane kırmızı çıkmış Hello Kitty'li figür hemen seçelim. Karanlıkta parlayanlardan. İki tane Hello Kitty'li kalem çıkmış. Bir tanesini Kromili yollayalım. Bir tanesini de bunların adını unuttum. Bunun olsun. Silgi ve bant çıkmış. Şimdi silgi ve bant koyacağım. Bir tane silgimizi şöyle Hello Kitty'li seçiyorum temamıza uygun olacak şekilde. Bantımız da yine Sanrio temalı. Bir tane siyah çıktı. Siyah da kurşun kalem. Şöyle kapibara temalı koyuyorum. İki adet büyük sünger çıkmış şanslarına. Şimdi ikisine de pembe koyalım. 1, 2. 2 adet defter çıkmış. 2 adet kapibaralı defter koyuyorum. Tokalardan çıkmış 2 adet mor. Bir adet böyle pembe koyuyorum. Bir adet de böyle pembe koyuyorum. Bir adet cetvel seti çıkmış. Cetvel setimizi hemen koyuyorum. Kapibara temalı yine. Bir adet makyaj pufu koyuyorum. Pembe uyumlu olsun diye. Bir tane post-it çıkıyor. Hemen onu ekliyorum. Bir de bir tane Hello Kitty kalemi koymayı unutmuşum. Onu da hemen ekliyorum. Buradan Pomporik bir adet cinnamon roll'lu post-itini ekliyorum. İki tane hediye sticker ve bir MAC lip liner koyuyorum. Şu şekilde hediye olarak. Siz de böyle dolu dolu iki kaşıklık bir sipariş istiyorsanız hemen Shopier linkine gidin. Gardırop hesabımızın adı Uygun Fiyatçı, Dolap hesabımızın adı da Sürpriz Kepcük. Hemen aşağı etiketliyorum.